Çoğumuz annemizin, babamızın ve kardeşlerimizin dilini öğrenerek büyürüz ve bu birinci, bizim birincil ya da e, ana dilimiz olur. Daha sonra genellikle çok daha fazla çaba göstererek baş e, e, daha sonra genellikle e, çok daha fazla çaba göstererek başka diller de öğrenebiliriz. Bunlar bizim ikincil dilimiz olur. En iyi konuşup anladığımız dil ana bilimdir, ana dilimizdir. Bu dili konuşurken kendimizi çok rahat hissederiz. İkinci bir dili ne kadar ne kadar çok kullanırsak o dilde sohbet etmek o kadar rahat olur. Eğer sadece ana dilimizi konuşur ve bizim bilmediğimiz kendi ana dilini konuşan biriyle karşılaşırsak iletişimimiz sınırlı olacaktır. Bu durumda işaretleşmeye, e, homurdanmaya, resimler çizmeye veya fikirlerimizi on, e, oynayarak anlatmaya bel bağlamak zorundayız. İletişim kurabiliriz. Fakat bunu yaparken zorlanırız. Dil farkları insan kültürünün önemli bir parçasıdır. Eğer kültürler arasında etkili olarak iletişim kurmak istiyorsak, iletişim kurmak istediğimiz insanların dilini öğrenmeliyiz. Sevgi söz konusu olduğunda da aynı kural geçerlidir. Sizin sevgi dilinizle eşinizin dili Çince'nin İngilizceden farklı olduğu kadar farklı olabilir. Aşkınızı İngilizce olarak ne kadar ifade etmeye çalışırsanız çalışın, eğer eşiniz yalnızca Çince anlıyorsa birbirinizi nasıl sevmeniz gerektiğini asla anlamayacaksınız. Uçaktaki arkadaşım ona ne kadar güzel olduğunu söyledim. Onu sevdiğimi söyledim, onun kocası olmaktan ne kadar gurur duyduğumu söyledim. Derken üçüncü karısıyla e, onaylayıcı sözler dilini konuşuyordu. Sevgisini ifade ediyordu ve samimiydi. Fakat karısı bu dili anlamıyordu. Belki de sevgiyi onun davranışlarında arıyor ve bulamıyordu. İçten olmak yeterli değildir. Eğer sevgimizi etkili bir şekilde belirtmek istiyorsak, eşimizin birinci sevgi dilini öğrenmeye çalışmalıyız. yirmi yıllık evlilik danışmanlığından sonra temel olarak beş duygusal sevgi dili olduğu sonucuna vardım. İnsanların sevgiyi anladığı ve konuştuğu beş yol dil bilim alanında bir dilin değişik lehçeleri ve varyasyonları olabilir. Benzer bir şekilde beş temel duygusal sevgi dilinin de birçok lehçesi vardır. Bunu dergilerde çıkan eşinize onu sevginizi anlatmanın on yolu, erkeğinizi evde tutmanın yirmi yolu veya evlilikte aşkın üç yüz altmış beş ifadesi başlıklı yazılar açıklar. Bence on, yirmi veya üç yüz altmış beş tane değil, sadece beş sevgi dili vardır.
Bununla birlikte çok sayıda lehçe olabilir. Bir sevgi dili içerisinde sevgiyi ifade etme yollarının sayısı yalnızca o kişinin hayal gücüyle sınırlıdır. Önemli olan eşinizin sevgi dilini konuşmaktır. Erken çocukluk çağlarında her çocuğun kendine özgü bir duygusal kalıp geliştirdiğini uzun süredir biliyoruz. Örneğin bazı çocuklar düşük bir öz saygı kalıbı geliştirirken diğerleri sağlıklı bir öz saygıya sahiptir. Bazıları duygusal güvensizlik kalıpları geliştirirken diğerleri güven duyarak büyür. Bazı çocuklar sevildiğini, istendiğini ve takdir edildiğini hissederek büyür. Bazıları ise sevilmediğini, istenmediğini ve takdir edilmediğini hissederek yetişir. Ana babaları ve akranları tarafından sevildiğini hisseden çocuklar kendilerinin benzersiz psikolojik yapısını ve ana babalarıyla diğer önemli insanların onlara sevgisini ifade etme yollarını temel alan birincil bir sevgisini, e, sevgilerini ifade etme yollarını temel olan birincil bir sevgi dili geliştirirler. Onlar birincil sevgi dilini konuşup anlayacaktır. Daha sonra ikinci bir sevgi dili dilini e, öğrenebilirler. Fakat her zaman birincil dilleriyle kendilerini çok daha rahat hissederler. Hisseder, hissederler. Ana babaları ve akranları tarafından sevildiğini hissetmeyen çocuklar da birincil bir sevgi dili geliştireceklerdir. Fakat onların dili tıpkı bazı çocukların kötü bir gramer ve zayıf bir kelime hazinesine sahip olması gibi yetersiz kalacaktır. Bu zayıf programlama onların iyi iletişimler olamayacağına değil, diğer çocuklara nazaran daha çok çalışmaları gerektiğini işaret eder. Keza az gelişmiş bir sevgi hissi içinde büyüyen çocuklar da sevildiğini hissetme ve sevgiyi iletme konumuna gelebilir. Fakat sağlıklı ve sevgi dolu bir atmosferde büyüyenlere göre daha özenle çalışmaları gerekir. Kadın ve erkek nadiren aynı birincil sevgi dilini kullanır. Hepimizde kendi birincil sevgi dilimizi kullanma eğilimi vardır ve eşimiz iletmeye çalıştığımız şeyi anla-, anlamayınca kafamız karışır. Sevgimizi ifade ederiz fakat mesaj yerine ulaşmaz. Çünkü onlara göre bizim konuştuğumuz yabancı bir dildir. İşte temel sorun burada yatar ve bu kitabın amacı bu probleme bir çözüm sunmaktır. Bu nedenle sevgi üzerine başka bir kitap yazmaya cüret ediyorum. Bir kez beş temel sevgi dilini keşfedip eşimizin birincil sevgi dili kadar kendi birincil sevgi dilimizi de anladık mı, kitaplar ve makalelerdeki fikirleri uygulamak için gerekli bilgiye sahip oluruz. İnanıyorum ki eşimizin birincil sevgi dilini keşfedip o dili konuşmayı öğrendiğinizde uzun ömürlü ve sevgi dolu bir evliliğin anahtarını keşfetmiş olacaksınız. Sevginin nikahtan sonra buhar olup uçması gerekmez fakat çoğumuzun onu canlı tutmak için ikincil bir sevgi dili öğrenmeye çabalaması gerekecektir. Eğer eşimiz ana dilimizi anlamıyorsa ona bel bağlayamayız.
Ona iletmeye çalıştığımız sevgiyi hissetmesini istiyorsak sevgimizi onun birinci sevgi dilinde ifade etmeliyiz. Sevgi deposunu dolu tutmak. Ee, sevgi dilimizdeki e, en önemli ve en çok kafa karıştıran kelimedir. Hem dünyevi hem de dini düşünürler sevginin yaşamımızda merkezi bir rol üstlendiğini konusunda hemfikirler. Hepimize sevginin çok ihtişamlı bir şey olduğu ve dünyayı döndürenin sevgi olduğu anlatılır. Binlerce kitap, şarkı, dergi ve filme bu sözle lezzet katılır. Çok sayıda